Herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Şimdi İslamiyet öncesi Türk tarihi, Türklerin ana yurdu, Türk adının anlamı. Buradan e, size çok böyle bir şey sormayacaklar. E, sadece yorum gücünüzü deneyici sorular soracaklar. Yani benim size ısrarla buraları sorarlar dediğim yerlere dikkat edin. Bunun dışında çok fazla dikkat etmeyin arkadaşlar. E, haberiniz olsun. Yani her şeyi ezberlemeye ya da her şeyi öğrenmeye kalkmayın. Sadece benim ısrarla bak burada bunu sorarlar, bak burada buna dikkat edin dediğim her şey arkadaşlar ne yapın? Dikkat edin. Şimdi Orta Asya bölgemiz bölge arkadaşlar. Nasıl bir yer biliyor musunuz? Örneğin diyor ki Hazar Denizi, Hindikuş Dağları, Hindikuş Dağları, Altay Dağları arasında kalan bölgeye Orta Asya denir diyor. Şimdi Orta Asya arkadaşlar çok geniş bozkırlara hakim olduğu için tarıma elverişli bölgenin az olması ya da tarıma elverişli bölgenin olmaması toplulukları hayvancılığa yöneltiyor. Yani tarım yapamayınca insanlar bir şekilde arkadaşlar yaşamlarını idame ettirmek için hayvancılığa yöneliyorlar. Yani zorunlu hale gelmiş bir durum. Ve arkadaşlar bu durum bir süre sonra hayvanların beslemek, hayvanların karnını doyurmak için sürekli arkadaşlar ne yapmaya başlıyor? Göç etmeye başlıyorlar. Ve otlak neredeyse oraya göç edecekler. Orası otlak, burası otlak, orası derken işte bu göçen ya da yaşam tarzına, bu göç tarzına biz diyoruz ki yarı göçebe yaşam diyoruz. Ve bozkırda sürekli gezdikleri için bozkır kültürü de diyoruz. Ve bölge inanılmaz derecede dış saldırılara açık ve dış saldırılara açık olması, Türklerden başka diğer kavimlerin de yarı göçebe halde yaşaması bir süre sonra arkadaşlar diğer kavimlerle Türkleri karşı karşıya getiriyor. Bu durum Türklerin savaşçı özelliğinin gelişmesine neden oluyor. Şimdi iki tür sorumuz var. Bölgenin tarım elverişli olmaması neye neden olmuş? Bölgenin dış saldırılara açık olması neye neden olmuş? Bu iki tane sorulacak sorumuz. Haberiniz olsun. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar Orta Asya'da bir kere bir savaşçılık özelliği gelişmiştir. İki, herkes askerdir. Kadın, çoluk, çocuk herkes askerdir. İleride anlatacağım, değineceğim arkadaşlar. Bu durum Türklerin en büyük özelliği teşkilatlanmaları, savaşçı olmaları ve arkadaşlar neymiş? Askerliğinin gelişmesinde etkili olmuş. Teşkilatçılık şu. Yani bir anda bir araya gelip yani herhangi bir şeyi ne yapabiliyorlar? Bertaraf edebiliyorlar ya da herhangi bir şeye karşı ne yapabiliyorlar? Önlem alabiliyorlar. Şimdi Şimdi şuradaki nota dikkat edeceğiz. Burada şimdi durum şu. Yarı göçebe yaşayan toplulukların yazıya çok fazla ihtiyaç, bak çok fazla diyorum, yoktur demiyorum. Çok fazla ihtiyacı olmadığından Türklerin adı genelde başka kaynaklarda geçer. Çin kaynaklarında, Bizans kaynaklarında, İslam kaynaklarında falan geçiyor. Şimdi soruda şunu sorar size. Der ki Türk adı ilk kez Çin kaynaklarında geçmiştir. Bu durum neyin göstergesidir derse arkadaşlar, neyin göstergesidir derse Türklerde yazılı kültür anlayışının gelişmediğinin göstergesidir diyeceğiz. Burada sadece yapacağınız yorum budur. Başka bir şey bilmenize gerek yok. Şimdi Orta Asya kültürleri biraz önce anlattık arkadaşlar. Göçebe hayatından dolayı göç sosyal hareketi ne yapıyor arkadaşlar? Etkiliyor ve ortaya böyle değişik kültürler çıkıyor. Şimdi Türklerin, Türklerin en büyük olayı. Şimdi ilk boyu, Türk ilk toplulukları, ilk devletleri. İskitler. İskitlerle ilgili ben soru soracağını düşünmüyorum. Sakalar diye biliniyor arkadaşlar. Şimdi bazen şöyle bir soru sorabilirler. İşte tekerleği kullanmaları, atı kullanmaları, atlı göçebeliğin yapmaları neye neden olmuştur? Bir, daha hızlı hareket etmelerine, daha uzak yerlere göç etmesine arkadaşlar. Savaşlarda ve sosyal hayatta daha etkili olmalarına ne yapmış arkadaşlar? Etkili olmuştur diyeceğiz. Bazen böyle soru sorar. Yoksa size başka türlü bir sorunun sorulacağını düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Şimdi Türkler arkadaşlar, Türkler diyor ki ana yurtlarından diyor arkadaşlar her yere göç etmişler. Neden arkadaşlar? Bir, Çin Moğol baskısı. Çin'in Moğol baskısı olma nedeni şu arkadaşlar. Çin Moğol baskısı. Bir kere dış baskılar. Boylar arası mücadele, Türk cihan hakimiyeti, yani bağımsızlık anlayışı, oksuzluk, bağımsızlık anlayışı bizim neymiş arkadaşlar? Türk göçlerinin siyasi nedenleriymiş. Bakın aşağıdakilerden hangisi Türk göçlerinin ya da kavimler göçünün siyasi nedenler arasındadır derse arkadaşlar böyle bir soru sorabilir. Hangisi özellikle siyasi neden? Siyasi olması için iki insanın birbiriyle arkadaşlar ne olması lazım? Mücadele etmesi lazım. Bu yüzden Çin-Moğol baskısını alabiliriz. İki Türk boyu arasındaki mücadeleyi alabiliriz. Türklerin bağımsız yaşama isteğini alabiliriz. Bir de Türklerin bütün dünyayı ele geçirme arkadaşlar. Şey olan, düşüncesi olan Türk cihan hakimiyetini alabiliriz. Sonra hayvan hastalıkları, otlak, işte nüfus, kurak, iklim arkadaşlar. Bunlar da neymiş arkadaşlar? Göçün diğer nedenleriymiş. Peki Türk göçlerinde neler oldu? Türk göçlerinde şu arkadaşlar. Göçün sonuçları. Türk kültürü geniş alanlara yayıldı. Evet doğru. Türk kültürü geniş alan, ancak Türklerde yazılı kültür olmadığı için arkadaşlar, yazılı kültür olmadığı için Türk tarihinin bir bütün halinde araştırılması ne yaptı arkadaşlar? Zorlaşmıştır diyebiliriz. En önemli yorum sorularımız. Türk kültürünün geniş alanlara yayılmasıyla birlikte Türk kültürünün araştırması ne yapıyor arkadaşlar? Zorlaşıyor. Şimdi gelelim bir diğer devletimize. Türklerin ilk büyük devleti olan Asya Hun Devleti. Şimdi Asya Hun Devleti Türklerin tarihte kurduğu ilk devlet. Tarihte kurduğu ilk devlet. Kurucuları Teoman ve onun oğlu Mete arkadaşlar. Şimdi Teoman Türkleri bir araya getiriyor. Türk devletlerinde ilk kez siyasi birlik ve ilk kez siyasi teşkilatlanma dediğimiz neleri başlatıyor?
Bir dönemi başlatıyor. Şimdi Hun Devleti'nden bize sor, sorulsa tek soru şu. İlk Türk Devleti'ni kuran kişi kimdir? Teoman'dır. İlk kez, ilk kez siyasi birliği sağlayan, ilk kez siyasi teşkilatlanmayı sağlayan Türk lideri kimdir? Teoman'dır. Şimdi şöyle bir soru gelecek bizlere. Diyecek ki Hun Devleti'nde, Hun Devleti'nde dünyanın en eski halısı bulunmuş. İşte bir kurganda ise, bir mezarda ise altın elbiseli adam bulunmuştur. Şimdi altın elbiseli adam bir yerde eğer ölen kişiyi altınla gömüyorlarsa ya da altınla mumyalamışlarsa burada mumyacılık, eczacılık, tıp bilimlerinin arkadaşlar neyini gösterir? Geliştiğini gösterir diyeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim Mete'ye. Mete. Mete arkadaşlar Türk tarihinde Türkleri tek bayrak altına toplayan, kurultayı, kudu getiren ilk lidermiş. Ve dünya ordu sisteminin temelini oluşturan onlu sistem oluşturmuş. Şimdi kut ne demek? Tanrı tarafından devleti yönetme yetkisinin bir aileye verildiğine inanılması. Yani şu, Tanrı tarafından diyor devleti yönetme yetkisi bize verilmiştir. Bizim ailenin erkek çocuklarına verilmiştir. Bundan sonra diyor eğer bir devlet kurulacaksa bizim aile kuracaktır. Devleti kuran aileye de diyor bütün diğer kalanlar saygı gösterecektir. Sonra bunlar için bir kurultay oluşturmuş. Bu kurultayda boy beylerinin ya da oradaki önde gelen kişilerin görüşlerini almış. Arkadaşlar bunlardan da ne yapmış? Yararlanmış. Ve dünya ordu sisteminin temel olan onlu sistem. Yani on kişinin başına bir kişi, yüz kişinin başına bir kişi, bin kişinin başına bir kişi atamak neymiş arkadaşlar? Onlu sistemmiş. Bu neye neden oldu diyorsanız askeri hiyerarşi ne kadar çok güçlüyse o kadar güçlü ordunuz vardır. O yüzden arkadaşlar onlu sistem Türklerin askeri hiyerarşisini ne yapmış? Güçlendirmiş diyeceğiz. Şimdi biz böyle yaşarken Mete'nin oğlu Kiyok Çinli prenseslerle evlenme geleneği başlatıyor ve bu Çinli prensesler Türk devletinde ajanlık yaparak arkadaşlar Türklerin planladığı her şeyi Çin'e bildiriyor ve bir süre sonra bu devlet arkadaşlar, Orta Asya'daki devlet Kuzey Hunları ve Güney Hunları diye ikiye ayrılıyor. Özellikle Güney Hunları Çin'in baskısında kalmasıyla Kuzey Hunları arkadaşlar bir göç harekatına başlıyor. İşte Türklerin başlattığı, diğer kavimlerin de katıldığı bu göç hareketine biz ne diyoruz arkadaşlar tarihte? Kavimler göçü diyoruz. Kavimler göçü nelermiş? Şimdi kavimler göçünü kim başlatmış? Hunlar başlatmış. Hunlarla birlikte arkadaşlar ne yapmış? Avarlar, Tapkaçlar arkadaşlar, Akunlar gibi bir sürü kavimde ne yapmış arkadaşlar? Avrupa'ya göç etmiş. Şimdi Türklerin başlattığı bu göç hareketine kavimler göçü denir. Kavimler göçünün nedenleri arasında bak burada altını çizdim. Din ile ilgili hiçbir şey yoktur. Yani kavimler göçü, kavimler göçü bir dine dayanarak, bir din baskısından ya da bir dini kabul etmek için ya da bir dini yaymak için Çıkmamıştır. Eğer göçün nedenleri arasında dini soruyorsa yanlış bilgidir. Ha, gittikleri yerlerde arkadaşlar ne yapmışlar? Oradaki dinleri kabul etmişler. O göçün sonucudur. O ayrı bir şey. Ancak ve ancak arkadaşlar, ancak ve ancak göçün nedenleri arasında din yoktur, haberiniz olsun. Sonra göçün siyasi nedenleri biraz önce söyledim arkadaşlar. Boylar arası mücadele, Çin-Moğol baskısı, bağımsızlık duygusu gibi nedenler göçün siyasi nedenleriymiş. Şimdi göçü başlatan komutan arkadaşlar Balamir'miş. Çok önemli değilse sorulmaz. Şimdi göçler gittikleri yerlerde Türkler en çok askeri alanda ve teşkilatlanma alanında diğer milletleri etkilemişler. Gittikleri yerlerde arkadaşlar zamanla asimile olmuşlar, milli kimliklerini kaybetmişlerdir. Bu ne demek? Şimdi Türkler çok az sayıda göç gidiyor. Avrupa bizden çok fazla nüfus olarak. Avrupa bizden fazla olduğu için arkadaşlar biz bir süre sonra bu nüfusun arasında kaybolup milli kimliğimizi ne yapacağız? Kaybedeceğiz. Şimdi bunun en önemli nedeni şudur. Eğer bir yere yeni bir göç hareketi desteklenmiyor, eğer o göç hareketiyle yeni göç hareketi desteklenmiyorsa, yani kavimler göçünden sonra Avrupa'ya bir daha hiçbir kimse gitmiyorsa arkadaşlar, orada asimile olma şansınız çok yüksektir. O yüzden Anadolu'da asimile olmamasının nedeni Türklerin sürekli göç hareketinin olmasıdır. Ve Anadolu'ya sürekli göç gelirken Avrupa'ya sadece bir kez göç gitmiş. Bu durumda asimile olmaları ne yapmış arkadaşlar? Kolaylaşmış. Peki Avrupa'da neye neden oldu bu durum? Bir kere bir feodalite, skolastik düşünce. Arkadaşlar feodalite şöyle oluşuyor. Orada bir Roma İmparatorluğu var. Roma İmparatorluğu'nda yerleşik yaşamda yaşayan insanlar arkadaşlar yukarıdan gelen barbar, yani yerleşik yaşamı bilmeyen kuzeyden gelen göçlere karşı koyamıyor ve bu göçleri durduramayınca da topraklarını arkadaşlar çitlerle çevirip şatolarla ne yapıyorlar? Destekliyorlar. İşte bu yerleşik yaşamı bilmeyenleri de kendilerine asker yapıyorlar ve burada toprağa dayalı dediğimiz bir sistem feodalite oluşuyor. Şimdi eleştirilmeyen tutucu düşünce dediğimiz, çünkü yukarıdan gelen barbarların yerleşik yaşamla ya da herhangi bir şeyle bir bilgisi olmadığı için arkadaşlar oradaki yerleşik yaşamdaki insanların ne derse ona inanıyorlar. Ortaya skolastik düşünce dediğimiz bir düşünce çıkıyor ve bugünkü Avrupa milletleri arkadaşlar ne yapıyor aslında? Temelleri atılıyor. Zamanla Roma ikiye ayrılıyor. Batı Roma, Doğu Roma. Batı Roma arkadaşlar batıda kalacak. Doğu Roma ise arkadaşlar bugünkü İstanbul arkadaşlar. Yani bizim Bizans diyebildiğimiz devlet. Ve bir süre sonra arkadaşlar Batı Roma yıkılacak ve batıda karanlık çağ dediğimiz bir çağ başlayacak. Peki arkadaşlar şimdi Türkler arkadaşlar yine gittikleri yerlerde arkadaşlar geniş kültürlerini yayacaklar. Ancak bir süre sonra Türk tarihini araştırmak zorlaşacak diyoruz. Çünkü niye? Türklerde yazılı kültür olmadığı için arkadaşlar ne olacak arkadaşlar?
Bu tarihi araştırmakta zorlaşacak. Peki arkadaşlar, şimdi gelelim Avrupa'da kurulan devletlere. Şimdi Türklerin Avrupa'da kurulan devletlerinden en fazla ve en fazla sorulacak soru. Buradan sorulacak Atilla'yı sorar. Şimdi Atilla neler yapmış? Cesur kavimlerin efendisi, Tanrı'nın kırbacı, Tanrı'nın kamçısı, işte Almanların Nibelungen destanında Etzel adıyla bilinen bir hükümdarmış. Şimdi bazen şöyle bir soru soruyor. Bizans'a diyor seferler yapmış, yani İstanbul'a seferler yapmış, iki sefer yapmış. Birincisinde Anadolu, Anatolius, ikincisinde Margus antlaşmalarını imzalamış. Sonra Bizans'ı vergiye bağlamış. İşte Bizans ile arkadaşlar araya ortak bir bölge koyarak burada ticaret arkadaşlar şehirleri kurmuş. Sonra Batı Roma üzerine, Vatikan üzerine Galya ve Vatikan seferlerini yapmış arkadaşlar. Burası Vatikan olacak. Seferlerini yapmış. Böyle bir şey. Sonra Atilla kardeşi devleti Bleda ile birlikte yönetmiş. Karşınıza çıkacak en çok soru. Bunu ileride anlatacağım ama şimdi bir yerde kardeşiyle devleti yönetiyorsa arkadaşlar burada ikili teşkilat olduğunu bilin ve bekleyin. Şimdi gelelim Avarlara. Avarların tek sorusu, belki belki şöyle bir soru sorulursa, sorulacağını düşünmüyorum ama genel özellikleri sorulup devlet verilebilir. İstanbul'u kuşatan ilk Türk devletidir arkadaşlar. İki kez kuşatmayı başardılar ancak alamadılar. Özellikle Slavların devletleşmesinde çok etkili oldular arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bulgarlar arkadaşlar. Bulgarlarsa İstanbul'u kuşatan ikinci Türk devleti. Ancak arkadaşlar bunlar da ne yapamadı? Başarılı olamadı arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi burada Peçenekler, Uzlar arkadaşlar. Peçenekler ve Uzlar devlet kuramadılar. Bizans'a ücretli askerlik yaptılar arkadaşlar. Bunlar da size soru olarak gelmeyecektir. Haberiniz ola. Belki burada şöyle bir soru sorabilir. Belki belki arkadaşlar. Türk tarihini araştırmak için Türkoloji Enstitüsü kuran ilk Türk devlet aşağıdakilerden hangisidir? Bunlardan Macarlarmış arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim Avrupa'ya göç eden bir diğer Türk topluluğuna. Arkadaşlar Kumanlar e, Hristiyanlığı kabul ediyorlar, İslamiyet'i kabul ediyorlar. Kendilerine ait bir sözlükleri var. Codex Cumaneus diye arkadaşlar. Ruslarla yaptıkları mücadeleler Rusların destanı Igor'a, Oğuzlarla yaptıkları mücadeleler Dede Korkut hikayelerine arkadaşlar ne yapıyor? Konu oluyor. Ben buradan soru geleceğini düşünmüyorum. Haberiniz olsun. Sadece şunu bilin. İşte Deşti Kıpçak diye bir bölgede yaşıyorlar günümüzde. Haberiniz olsun. Şimdi gelelim bir diğer önemli olaya. Orta Asya'da kurulan diğer Türk devletleri arkadaşlar. Göktürkler. Şimdi bizim için çok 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 kıymetli bir devlet. Niye arkadaşlar? Bir kere bu devletin genel özellikleri sorulabilir. Şöyle sorulabilir. Göktürklerin genel özellikleri. Bir, Türk adıyla kurulan ilk Türk devleti. Türk adıyla kurulmuş. İki, Bizans'a elçi gönderen Türk devleti.
Ve Avarları yıkarak kurulmuş. Orta Asya'nın en geniş sınırlarına ulaşmış. Altay'ın demircileri olarak biliniyorlarmış. Altay'ın demircileri şu arkadaşlar. Eğer bir topluluk demiri işleyebiliyorsa madenci olduğunun gösterir. Yani madencilikte ileriye gittiğinin göstergesidir diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi en parlak zamanı Mukan zamanında yaşıyorlar ve arkadaşlar ne yapıyorlar? Bugünkü bildiğimiz aslında Türk devletlerinde adında Türk olan devlet olarak kurularak tarihe geçiyorlar. Şimdi gelelim ikinci Göktürk Devleti. Birinci Göktürk Devleti Çin entrikalarıyla zamanla arkadaşlar Doğu ve Batı diye ikiye ayrılacak. Şimdi özellikle Doğu arkadaşlar kanadı, Doğu kanadı Çin hakimiyetine girince burada bizde iki kişi isyan edecek. Bunlardan birincisi Kürşat, ikincisi Kutluk. İşte Kürşat isyanı başarısız bir isyandır ancak Türklerin ilk bağımsızlık isyanıdır. Kutluk isyanı ise arkadaşlar Kürşat'tan sonra isyan edip ikinci Göktürk Devleti'nin ne yapacak? Kurulmasını sağlayacak. Şimdi bu devlet bizim için niye önemli? Şu yüzden önemli. Bağımsızlık savaşı verilerek kurulduğu için Türkiye Cumhuriyeti'ni bu devlete benzetiyorlar. Türk tarihinde o özellikle Çin baskısında kaldıkları dönemde takvim, alfabe öğreniyorlar ve Orhun alfabesini yapıyorlar. Orhun abidelerini dikiyorlar arkadaşlar. Sonra Türk tarihinin ilk yazılı ve milli kaynaklarını veriyorlar. Türklere vatan ve bağımsızlık kavramları aşıyorlar. Arkadaşlar ikinci Göktürk Devleti Kutluk Devleti diye de sorulabilir. Haberiniz olsun. Şimdi burada çok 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 kıymetli bir adam var. Vezir Tonyukuk. Vezir Tonyukuk arkadaşlar kendi döneminde kendi adına bir abide diktiriyor. Abideleri K, T, P diye kısaltabiliriz. Kültigin, Tonyukuk, Bilge Kağan diye kısaltabiliriz. Haberiniz olsun. Şimdi Vezir Tonyukuk kendi adına abide diktirdiği için Türklerin ilk tarihçisi diyoruz. Daha sonra arkadaşlar Türklerin en kıymetli veziri ve Apa Tarkan unvanıyla biliniyor ve Almanların ünlü Bismarck'ın arkadaşlar ne yapıyor? Benzetiliyor. Bu yüzden arkadaşlar Türklerdeki çok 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 kıymetli bir adam. Şimdi Vezir Tonyukuk kendi döneminde arkadaşlar, kendi döneminde Hindistan'da ilahi olmayan dinler var. Bu dinler hangi dinler arkadaşlar? Brahmanizm, Manizm, Budizm gibi dinler. Bu dinin temsilcileri Orta Asya'ya geliyorlar. Orta Asya'da kendi dinlerinin kabul edilmesini söylüyorlar. Özellikle Maniheistler, Maniheizm. Şimdi Maniheizm temsilcileri gelecekler, bu dini kabul edin diyecekler. Ancak Tonyukuk ağırlığını kurultaya koyacak, bu dinin reddedilmesini sağlayacak. Çünkü niye? Bu din arkadaşlar, bu din Bu din Türklerin savaşçı özelliklerini bozabilir. Çünkü diyor ki savaşmayacaksınız, et yemeyeceksiniz ve arkadaşlar şunu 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 yapmayacaksınız. Ve bu din arkadaşlar Türklerin savaşçı özelliğini bozacağı gerekçesiyle, düşüncesiyle Vezir Tonyukuk'un kurultaya ağırlığını koymasıyla birlikte bu din ne yapılacak arkadaşlar? Bu din reddedilecek. Böyle bir soru sorabilir. Yani Tonyukuk'un kurultayı etkilemesi, Kağan'ı etkilemesi, bazen kurultayın aldığı kararın Kağan'ın bu karara uymak zorunda olduğunu ne diye sorabilir? Böyle bir soru yapabilir, haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar anlatmıştım sizlere yarı göçebe yaşamla yerleşik yaşamın farklarını. Şimdi Türkler yarı göçebe yaşarken arkadaşlar en temel geçim kaynağı hayvancılık. Hayvancılık olduğu için arkadaşlar doğada ne varsa onu yemek zorundalar. Tüketiciler. Askerlik biçimi, yaşam biçimi. Askerlik yaşam biçimi demek ne demek? Yani çoluk, çocuk, kadın, kız, erkek arkadaşlar hepsine, hepsi arkadaşlar asker. O yüzden arkadaşlar asker olduğu için askerlik yaşam biçimi diyoruz. Sanat eserleri ise arkadaşlar taşınabilir sanat eseri. Yani alıp götürebildiğimiz eserler. Heybemiz, çadırımız, el sanatları dediğimiz arkadaşlar taşınabilir sanat eserlerimiz var. Şimdi biz arkadaşlar özellikle bu Maniheistlerin Kutluk Devleti yıkılmasından sonra Uygur Devleti'nin kurulmasıyla birlikte gelmesiyle arkadaşlar yerleşik yaşama geçeceğiz. Uygurlar yerleşik yaşama geçiyor. İşte yerleşik yaşamla birlikte Türklerde neler değişmiş? bir. Hayvancılıktan tarıma geçtik. iki. Tüketici yaşamdan üretici yaşama geçtik. üç. Askerlik arkadaşlar yavaş yavaş yaşam biçiminden çok bir neye dönüştürülmüş? Meslek haline dönüştürülmüş ve taşınabilir sanat eserinden taşınamaz sanat eserine, yani mimariye dönüşmüş arkadaşlar. Bugünkü gördüğümüz evler, işte hanlar, saraylar, ibadethaneler, bunların hepsi neymiş arkadaşlar? Mimari eserlermiş. Bize şöyle bir soru sorabilir. Yerleşik yaşam ile yarı göçebe yaşamda değişmeyen tek şey aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bu kut anlayışıdır. Yani kut anlayışı hiçbir zaman değişmemiştir. Devleti yönetme yetkisi her zaman ve her zaman kime verilmiştir arkadaşlar? Devleti kuran aileye verilmiştir. Bazen böyle bir soru yapabiliyor. Yarı göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçilmesiyle birlikte değişmeyen şey aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi yerleşik yaşama geçen Türk devleti Uygurlarmış. Uygurlar neler yapmış arkadaşlar? Yerleşik yaşam deyince aklınıza ilk köy, ilk mimari, ilk şehir, arkadaşlar ilk tiyatro, ilk kağıt para. İşte arkadaşlar aklınıza ne geliyorsa, yani bugünkü yerleşik yaşamda ne varsa ilk mimari, ilk tapınak, ilk okul, yani örgün eğitim, bir müfredat olan okul. Sonra matbaa, matbaanın gelmesiyle birlikte arkadaşlar kitap, kitap resmi, sonra duvar, duvar resmi, cam sanatı. Bunlar da arkadaşlar Uygurlarla birlikte nelermiş arkadaşlar? Gelişen Yerleşik yaşamla birlikte gelişen sanatmış. Haberiniz olsun arkadaşlar. Şimdi şöyle bir soru soracak bizlere. Diyecek ki arkadaşlar, Uygurlar Mani dinini kabul etmesine rağmen Mani dinindeki kelimeleri, Mani dinindeki kelimeleri Türkçe'ye çevirerek, Türkçe'ye çevirerek öyle kullanmışlar diyorsa bunu sadece Uygurlar için değil, hangi Türk devleti için görüyorsanız görün. Eğer bir dini kabul edip o dinin kelimelerini olduğu gibi kullanmayıp kendi dillerinde, kendi dil Uygurca'da, Göktürkçe'de kullanıyorlarsa arkadaşlar, tamam mı? Bu milliyetçi, ulusçu olduklarını gösterir. Ya da ulusal kimliklerini, milli kimliklerini ne yaptıklarını gösterir arkadaşlar? Korumaya çalıştıklarını gösterir. Şimdi bir diğer devletimiz arkadaşlar Hazarlar. Bunlar Museviliği ve Yahudiliği benimsediler. Bunlar Museviliği, Yahudiliği benimsedi tek Türk devleti. Arkadaşlar tek bilmeniz gereken ordularında ücretli askerlere yer verdiler. Ordularında ücretli askerlere yer veriliyorsa bu durum yıkılmalarını ne yapıyordu arkadaşlar? Hızlandırıyordu. Çünkü ücretli askerler orayı vatan olarak ne yapmıyorlardı? Görmüyorlardı. Şimdi gelelim Akunlara. Akunlar. Bunların tek sorusu bir sınavda sorulmuştu arkadaşlar. Şimdi Akunlar Göktürk bir Türk devleti, Sasani bir İran devleti işbirliği sonucunda yıkılmış. Eğer Göktürkler bir Türk devleti olan Akunları yıkıyorsa, yıkıyorsa burada durum şudur. İpek Yolu kontrolü için yıkılıyor. İpek Yolu da Orta Asya'dan biliyorsunuz Çin'den başlayıp Avrupa'ya ulaşan bir yoldur arkadaşlar. O yüzden ekonomik çıkarlar milliyetçiliğin önüne geçmiştir diyoruz. Şimdi gelelim bir diğer boyumuza. Karluklular. Arkadaşlar ben Karluklardan sadece ve sadece bilgi sorusu olarak değil de genel kültürde bir soru sorulursa ilk Türk boyu arkadaşlar sorulur hangisidir diye haberiniz olsun. Şimdi gelelim bir diğerine. Kırgızlarla ilgili soru sorulacağını düşünmüyorum. Türgişlerle Hazarların sorusu ortak. Bazen Türgişlerle şöyle bir soru sorabiliyor. Arkadaşlar Türk tarihinde para bastıran ilk komutan Türgişler'dedir. Parayı kullanan ilk komutansa arkadaşlar Göktürkler'dedir. Bu da ekonomide bazen böyle bir soru sorabiliyor. Yoksa diğerlerine çok fazla takılıp kalmayın. Şimdi bu anlattığım Emeviler vardı ya. Irkçı köle politikası yapan Arap Emevileri. Bu Emeviler arkadaşlar özellikle Orta Asya İslamiyet'i yaymak için harekete geçiyorlar. Ancak Museviliği kabul eden Hazarlar ve bu mevali politikaya, köle politikasına karşı çıkan arkadaşlar Türgişler arkadaşlar ne yapmıyor? Bulundukları bölgelerde birisi Kafkasya'da, diğeri Orta Asya'da arkadaşlar ne yapmıyor?
Bu devletlerin geçişine izin vermiyor ve Emevilerin mevali politikasına karşı ne yapıyorlar? Mücadele ediyorlar. O yüzden Orta Asya'da ve Kafkasya'da İslam ordularına karşı savaşan iki Türk devleti diye ne yapabilir? Bazen böyle şıklarda görebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar Orta Asya kültür uygarlığını başka bir derse bırakıyorum. Şimdi burada kalıyorum. Bir dahaki ders görüşmek üzere.